Zeus'un aşk maceraları ve yarı tanrı çocukları, Antik Yunan dininde gücün ve soyun mirası. Antik Yunan dini, Olimpos Dağı'nda yaşayan 12 büyük tanrı ve tanrıçanın etrafında şekillenmiş, karmaşık ve çok katmanlı bir inanç sistemidir. Bu panteonun en tepesinde, şimşeklerin efendisi ve tanrıların kralı Zeus yer alır. Zeus, sadece göklerin ve fırtınaların hükümdarı değil, aynı zamanda sayısız aşk macerası ve bu maceralardan doğan yarı tanrı çocuklarıyla da tanınır. Bu yarı tanrılar, hem ölümlü dünyada kahramanlıklar sergilemiş, hem de Olimpos tanrıları ile insanlar arasındaki ilişkiyi somutlaştırmışlardır. Bu kapsamlı incelemede, Zeus'un en bilinen aşk maceralarını, bu ilişkilerden doğan önemli yarı tanrı çocuklarını ve onların mitolojik rollerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Bu sayede, Antik Yunan dininin sadece bir inanç sistemi olmanın ötesinde, aynı zamanda zengin bir hikaye anlatıcılığı geleneğini de nasıl barındırdığını anlayacağız. Zeus'un evlilikleri ve sevgili eşi Hera'nın kıskançlığı. Zeus, Olimpos'un kraliçesi ve evlilik tanrıçası Hera ile evlidir. Ancak Zeus'un çok eşli doğası ve sınırsız arzuları, Hera'yı sürekli bir kıskançlık ve öfke sarmalına itmiştir. Hera, Zeus'un sayısız aşk maceralarına tanık olmuş ve genellikle bu maceraların sonucunda ortaya çıkan yarı tanrı çocuklara veya Zeus'un sevgililerine karşı acımasız intikam planları kurmuştur. Bu durum, Antik Yunan mitolojisinde sıklıkla karşımıza çıkan bir temadır. Tanrıların insan benzeri duygulara sahip olması, kıskançlık, öfke, aşk ve intikam gibi duyguların tanrısal düzlemde de yaşanması. Hera'nın kıskançlığı, Zeus'un yasak aşklarının hikayelerinde önemli bir motivasyon kaynağıdır. Örneğin, Zeus'un ölümlü sevgililerine veya onların çocuklarına uyguladığı cezalar, Hera'nın gazabının bir yansımasıdır. Bu, tanrıların sadece iyilik ve düzen getiren varlıklar olmadığını, aynı zamanda insanlara benzer zaaflara ve güçlü duygulara sahip olduklarını gösterir. Bu durum, Antik Yunan dininin, insan doğasının karmaşıklığını tanrısal düzlemde de yansıtma yeteneğini ortaya koyar. Zeus'un en bilinen aşk maceraları ve yarı tanrı çocukları. Zeus'un aşk maceraları, sadece mitolojik hikayelerin değil, aynı zamanda Antik Yunan sanatının ve edebiyatının da ilham kaynaklarından biri olmuştur. Bu maceralar, genellikle Zeus'un farklı kılıklara girerek ölümlü kadınlara veya bazen de tanrıçalara yaklaştığı şeklinde anlatılır. Bu metamorfozlar, Zeus'un gücünü ve manipülasyon yeteneğini gösterir. Şimdi, Zeus'un en bilinen aşk maceralarını ve bu ilişkilerden doğan önemli yarı tanrı çocuklarını daha yakından inceleyelim.
1. Herakles, Herkül, gücün ve kahramanlığın simgesi. Herakles, Zeus ile ölümlü kadın Alkmene'nin oğludur. Herakles'in doğuşu, Hera'nın kıskançlığını en şiddetli şekilde tetikleyen olaylardan biridir. Zeus, Alkmene ile birlikte olmak için kocasının kılığına girer ve onu kandırır. Bu durum, Hera'yı çileden çıkarır ve Herakles'e hayatı boyunca acımasızca eziyet etmesine neden olur. Herakles, Antik Yunan mitolojisinin en büyük kahramanlarından biridir. Olağanüstü gücüyle tanınır ve 12 görev olarak bilinen imkansız görünen işleri tamamlamak zorunda kalır. Bu görevler, Hera'nın ona gönderdiği delilik nöbeti sonucunda ailesini öldürdüğü için kehanet edilen bir kefaret görevidir. Bu görevler arasında Nemi aslanını öldürmek, Lerna hidrasını yenmek, Ermanti'nin domuzunu yakalamak, Stemfalyan kuşlarını kovmak, Ageas'ın ahırlarını temizlemek, Girit boğasını yakalamak, Diomedes'in kısraklarını getirmek, Amazon kraliçesi Hippolyta'nın kemerini almak, Geryon'un sürülerini ele geçirmek, Hesperidlerin altın elmalarını toplamak ve Hades'in köpeği Kerberos'u yeryüzüne çıkarmak bulunur. Herakles'in hikayesi, sadece fiziksel gücü değil, aynı zamanda dayanıklılığı, azmi ve kaderle mücadelesini de simgeler. Onun maceraları, Antik Yunanistan'da cesaret, kahramanlık ve fedakarlık değerlerini temsil eden önemli anlatılar haline gelmiştir. Herakles, sonunda Olimpos'a alınarak tanrılar arasına katılan nadir ölümlülerden biri olmuştur. Bu da, onun olağanüstü doğasının ve tanrısal soyunun bir kanıtıdır. İkinci Perseus, canavarları yenen kahraman. Perseus, Zeus ile Argolis kralı Akrizios'un kızı Danae'nin oğludur. Akrizios'a, torunu tarafından öldürüleceği kehanet edilir. Bu yüzden kızı Danae'yi bronz bir kuleye hapseder. Ancak Zeus, altın yağmuru şeklinde kulenin içine sızarak Danae ile birlikte olur. Bu durum, kehanetin kaçınılmazlığını ve tanrısal iradenin ölümlülerin çabalarını nasıl alt ettiğini gösterir. Perseus, mitolojide Gorgon Medusa'yı öldürmesiyle tanınır. Medusa, bakışlarıyla insanları taşa çeviren korkunç bir yaratıktır. Perseus, tanrıların yardımıyla, Athena'dan kalkan, Hermes'ten kanatlı sandaletler, Medusa'yı başını keserek öldürür ve bu canavarı yenerek kahramanlığını kanıtlar. Ayrıca, deniz canavarı Cetus'tan Etiyopya prensesi Andromeda'yı kurtarır ve onunla evlenir. Perseus'un hikayesi, cesaretin, zekanın ve tanrısal desteğin birleşimiyle imkansız görünen görevlerin nasıl başarılabileceğini gösterir. O, sadece canavarları yenen bir kahraman değil, aynı zamanda kaderine meydan okuyan ve kendi yolunu çizen bir figürdür. 3. Dionysos, şarap, ritüel ve çılgınlığın tanrısı. Dionysos, Zeus ile ölümlü Dıbai prensesi Semele'nin oğludur. Dionysos'un doğuşu da Hera'nın kıskançlığının trajik sonuçlarından biridir. Hera, Semele'yi Zeus'un gerçek formunu görmesi için kandırır. Zeus, Semele'ye kendisini tüm ihtişamıyla gösterdiğinde, ölümlü Semele bu güce dayanamaz ve yanarak ölür.
Ancak Zeus, doğmamış çocuğu Semele'nin karnından alır ve kendi baldırına dikerek onu korur. Bu, Dionysos'un iki kez doğan tanrı olarak anılmasının nedenidir. Dionysos, şarap, bereket, coşku, ritüel deliliği ve tiyatronun tanrısıdır. Onun kültü, Antik Yunanistan'da oldukça yaygındı ve özellikle Dionysia adı verilen şenliklerle kutlanırdı. Bu şenliklerde, katılımcılar transa geçerek ve kendilerinden geçerek tanrıyı onurlandırırlardı. Dionysos, Olimpos'a sonradan katılan bir tanrıdır ve onun hikayesi, sadece tanrısal bir figürün değil, aynı zamanda insan doğasının vahşi ve kontrol edilemez yönlerinin de bir temsilidir. O, hem neşeyi hem de yıkımı getirebilen, çelişkili bir tanrıdır. Diğer önemli yarı tanrı çocukları. Zeus'un bu üç önemli yarı tanrı çocuğunun yanı sıra, mitolojide daha pek çok ölümlü veya yarı tanrı sevgilisinden çocukları olduğu anlatılır. Bunlardan bazıları şunlardır. Helen, Zeus ile Leda'nın kızıdır. Spartan kraliçesi Helen'in güzelliği, Truva Savaşı'nın başlamasına neden olan efsanevi bir figürdür. Zeus, kuğu kılığına girerek Leda ile birlikte olmuştur. Minos, Zeus ile Europa'nın oğludur. Girit'in efsanevi kralı Minos, Minos uygarlığına adını vermiştir ve adaletiyle tanınır. Zeus, boğa kılığına girerek Europa'yı kaçırmıştır. Persefone, Zeus ile Demeter'in kızıdır. Yeraltı dünyasının kraliçesi olan Persephone'nin Hades tarafından kaçırılması, mevsimlerin döngüsünü açıklayan önemli bir mittir. Artemis ve Apollon, Zeus ile Leto'nun ikiz çocuklarıdır. Artemis, avcılık ve vahşi doğa tanrıçasıdır. Apollon ise müzik, şiir, ışık ve kehanet tanrısıdır. Hera'nın Leto'ya olan zulmü, onların doğumunu zorlaştırmıştır. Hermes, Zeus ile Meia'nın oğludur. Tanrıların habercisi, ticaret, hırsızlık ve yolculuk tanrısıdır. Doğduğu günden itibaren kurnazlığı ve zekasıyla dikkat çekmiştir. Bu örnekler, Zeus'un sadece gücünün değil, aynı zamanda üreme kapasitesinin ve insanlarla olan etkileşiminin de antik Yunan inanç sisteminde ne kadar merkezi bir rol oynadığını göstermektedir. Bu çocuklar, tanrısal ve ölümlü dünyalar arasında bir köprü görevi görmüş, insanlık tarihine ve mitolojisine derin izler bırakmışlardır. Antik Yunan dininde Zeus'un rolü ve önemi. Zeus'un aşk maceraları ve yarı tanrı çocukları, Antik Yunan dininin sadece bir panteon ve ibadet sistemi olmadığını, aynı zamanda derin bir anlatı ve sembolizm geleneğini de içerdiğini göstermektedir. Zeus, tanrıların kralı olarak, hem düzeni sağlayan hem de kendi kurallarını çiğneyebilen, çelişkili bir figürdür. Onun maceraları, tanrıların insan benzeri zaaflarını, arzularını ve kıskançlıklarını ortaya koyar. Bu, antik Yunan dininin insan doğasını derinlemesine anlamaya çalıştığını ve tanrıları da bu doğanın bir yansıması olarak gördüğünü gösterir.
Zeus'un yarı tanrı çocukları ise, tanrısal gücün ölümlü dünyada nasıl tezahür ettiğinin ve insanlık tarihinde nasıl kahramanlar ve liderler yarattığının bir kanıtıdır. Bu figürler, Antik Yunan toplumunda cesaret, güç, zeka ve kaderle yüzleşme gibi değerleri somutlaştırmıştır. Onların hikayeleri, nesiller boyunca aktarılmış, sanat eserlerine ilham vermiş ve Antik Yunan kültürünün temel taşlarından biri haline gelmiştir. Antik Yunan dini, sadece Olimposlu tanrılara tapınmakla kalmaz, aynı zamanda bu tanrıların hikayeleri aracılığıyla evrenin ve insanlığın doğasına dair derin soruları da keşfeder. Zeus'un aşk maceraları, bu keşfin önemli bir parçasıdır. Bu maceralar, sadece eğlenceli hikayeler olmanın ötesinde, aynı zamanda güç, arzu, kader, adalet ve tanrısal müdahale gibi evrensel temaları da barındırır. Bu yüzden, Antik Yunan mitolojisi, günümüzde bile insan doğasını ve evrensel temaları anlamak için değerli bir kaynak olmaya devam etmektedir.